Evet sevgili dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Hafta içi mesaimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve otuz Ekim Çarşamba günündeyiz. Çarşamba günü futbol bültenine baktığımızda yine kupa maçları ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Özellikle Almanya Kupası yine e, bayağı bir karşılaşmayla bizleri karşılıyor. Yine ben de Almanya Kupası'ndan belli başlı değerlendirmeler yapacağım. E, baktığımda üç tane Almanya Kupası'ndan aldığım mücadele var. E, İtalya Serie A'da yine hafta içi fikstürü var biliyorsunuz. İki karşılaşmada Serie A'dan dahil ettim ve tıpkı e, dünkü yayınımızda, salı yayınımızda olduğu gibi bir tane de Slovakya Ligi'nden bir karşılaşma önereceğim sizlere. Yani toplamda altı mücadeleden oluşan altı mücadelenin analizini, yorumunu benden dinleyebileceğiniz bir yayın olacak. E, sizler tabii ki aralarından aklınıza yatan, hoşunuza giden tercihleri değerlendirme altına alabilir, kuponlarınıza taşıyabilirsiniz sevgili dostlar. E, bir önceki yayınımız güzel bir izlenme almış. Hatta biraz da şaşırdım açıkçası. Hem yirmi dokuz Ekim, yani hem bir e, milli bayram, e, hem tatil günü ama hani insanlar genelde dışarıda olur diye düşündük ama hakikaten güzel bir izlenme gelmiş. Gönderdiğiniz beğenilerden dolayı da e, teşekkür ediyorum. Yine bu yayına da güzel beğeni desteklerini beklediğimi söyleyeyim. Yani hafta içi hafta sonu dinlemeden, kupa bülteni, Avrupa kupaları dinlemeden karşınıza geçip bir şekilde bu yayınları yapmaya çalışıyorum. Sizlerden de karşıdaki tek beklentim, tek ricam o göndereceğiniz güzel beğeniler sevgili dostlar. Ee, şimdiden de tekrar teşekkür ediyorum ve e, lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olurken de sevgili dostlar, o alttaki abone ol butonuna basarken de zil işareti var biliyorsunuz. Zile tıklayıp bildirimleri tüm yapın ki e, yayınlarımızı da bu şekilde kaçırmamış olursunuz. Yani yayınlarımızı yaptığımızda, videomuzu yüklediğimizde YouTube sizlere gerekli bildirimi e, gönderir diyelim. Spor Toto yayınımız e, çarşamba günü yayında e, kanalımızda yayında olacak sevgili dostlar. Bu gece itibariyle ben de son tercihlerimi belirleyeceğim ve yarın da sizler için yayın haline getireceğim. Spor Toto'yu mutlaka merak eden dostlarımız vardır. Bu şekilde cevaplamış olalım. Tüm bunların dışında yine e, ücretli gruplarımız hakkında da gerekli bilgileri ilgilenen dostlarımıza vere-, verelim. Yani burada nasıl ücretsiz olarak e, bu yayınları sizler için gerçekleştiriyorsak, tercihlerimizi paylaşıyorsak ücretli hizmet verdiğimiz e, gruplarımız da var, seviyelerimiz de var. Tabii orada daha sağlam tercihlere gidiyoruz. Biraz daha net kazanç odaklı ilerlediğimizi belirtelim. Şöyle yine Süperstar grubumuzdan bahsedelim. Yurt içi içeriklerinin iddaa oranları üzerinden e, paylaşıldığı bir grubumuz. İçeriğin geniş olduğu bir grup. Yani ortalama meblağlarla da ortalama üstü ya da yüksek misli de oynuyor olabilirsiniz. Fark etmez, katılım gösterebilirsiniz. Birçok farklı kitleye hitap edecek şekilde bir e, burada kompozisyon çizmeye çalışıyoruz. Tek maç önerilerimiz var. E, ki ağırlıklı olarak tek maçlar üzerinden ilerleyen bir grubumuz ama tabii ki alternatif kombinlerimiz, ikili, üçlü, seans kombinleri, işte altta görüyorsunuz kornerler, yüksek oranlar, uzun vadeliler. Bu sondaki üçü biraz daha hani hafta sonu gibi geniş bültenlerde devreye giriyor ama yine dediğim gibi içeriğin e, zengin olduğu bir gruptur sevgili dostlar. Hatırlarsanız, daha doğrusu yani düzenli izleyicilerimiz hatırlarlar. Burada son e, yani son demeyelim ama hani çarşamba gününden başlayan hafta sonuna kadar sarkan bir şanssızlık serimiz vardı. Onu da yavaş yavaş kırmaya başladık. Son iki e, tek maçımız mesela başarılı oldu. E, işte pazar gününün tek maç önerisini görüyorsunuz. Marsilya Paris Saint-Germain iki buçuk gol üstü ve pazartesinde yine Galatasaray Beşiktaş iki buçuk gol üstü. Biraz da tabii şansımızın yardımıyla o Muçi'nin e, güzel golünün de katkısıyla sayesinde başarılı olmuş oldu. Dediğim gibi tekrardan burada da formumuzu, ritmimizi bulmaya başladık. Dileyen dostlarımız katılabilirler diyelim. Bir de yurt dışı grubumuz var. Tabii biraz daha özel bir seviyemiz bu baktığımızda e, Süperstar'a kıyasla daha yüksek misli oynayan dostlarımız, yani sadece yüksek misli oynayan dostlarımıza hitap eden bir seviye, sağlamcı bir seviye. Yani e, riski burada minimize ediyoruz. E, oran derdimiz olmuyor. Yani bir kırk beş oranda değerlendiriyoruz. bir elli iki, bir elli beş, bir altmış üç, bir yetmiş sekiz, efendime söyleyeyim bir doksan iki. Tabii mesela bugün e, iki oranın üzerinde iki paylaşım da yaptım ama onlar biraz daha işin alternatifleri. Onları biraz daha düşük kasayla öneriyoruz. Buradaki ana paylaşımlarımız dediğim gibi e, son derece sağlam oluyor. Yine istatistiğimizin, başarımızın yüksek olduğu grubumuzdur. Son dönemde burada da bir seri içerisindeyiz. Ee, ki bir önceki yayınımızda zaten paylaşmıştım. Dileyen izleyicilerimiz bir önceki yayınımızın başına da gidebilirler. Ee, Cuma günü yapılan iki paylaşım başarılı olmuştu. Cumartesi yine hem alternatif hem, hem ana hem alternatif kombin başarılı oldu. Pazar tek sadece ana kombin, misli kombin paylaştık. O da başarılı oldu ve e, pazartesi de yine burayı ikide iki ile geçtik. Şu anda ekranda ana kombini görüyorsunuz. Bu başarılı oldu. Bir de tek maç önerdik dostlarımıza burada da. Güvendiğim bir karşılaşmaydı Galatasaray Beşiktaş. Yurt dışında da önerdik ve istediğimizi aldık. Ee, dediğim gibi burada da iyi işler yapmaya devam ediyoruz. Diyelim ki katılmak istiyorsunuz herhangi bir seviyemize, Süperstar olur, yurt dışı olur, fark etmez. Bize nasıl ulaşacaksınız? Onu da hemen şöyle bir kez daha altta kayan yazı olarak verelim. Bizim Instagram ve Telegram iletişim adreslerimiz var sevgili dostlar. Herhangi birinden ulaşmanız halinde direkt zaten bizzat benimle görüşüyorsunuz. Fiyat bilgisi almak isteyebilirsiniz. Selam verip gruplar hakkında bilgi alabilir miyim? Gruplara gelmek istiyorum. Bilgi verir misiniz yazarsanız zaten benim için yeterli olur. Ben görür görmez sizlere geri dönüş yapıyorum. Bu linkleri nerede bulacaksınız? Tabii onu da söyleyelim. Videomuzun açıklama kısmında da mevcuttur. Orada da bulabilirsiniz ya da altta hemen indiğinizde sabitlenmiş ilk yorumda. Hemen üstteki ilk yorumda e, bulabilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi ikisinden birinden ulaşmanız yeterli olur. E, ben gördüğüm gibi zaten sizlere gerekli geri dönüşü sağlıyorum. E, şu anda da yine yoğun bir şekilde paylaşımlarımız da sürüyor. Hafta içi, hafta sonu demeden. Hafta içi zaten şu an yoğun da bir bülten var. Kupa olsun, Euroleague olsun, işte Serie A'ydı, oydu, buydu derken alternatifler yine e, günlük aşağı yukarı üç dört paylaşımda yapıyoruz diyelim. Bir de skor sorumuz vardı. Onu da soralım sizlere. Atalanta, Atalanta Monza mücadelesini sormak istedim. Benim şahsen gollü geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Özellikle Atalanta tarafından gollü bir galibiyet çıkabilir. Şöyle üç sıfır, üç birlerde açıkçası bir skor aklımdan geçiyor. Bakalım beklentileri karşılayacak mı hep beraber göreceğiz. Skor etkinliğimizdir aynı zamanda. Yani sizler yorumlar kısmında videomuzun e, skor tahmininizi yazarak etkinliğimize katılım gösterebilirsiniz. E, skoru doğru tahmin eden bir izleyicimizi de Süperstar İddaa grubumuzda, az önce gördüğümüz grubumuzda bir hafta boyunca misafir ettiğimizi söyleyelim. Kazananlar nereden açıklanıyor derseniz de Instagram sayfamızdan sevgili dostlar. Az önce bahsettik zaten, ücretli gruplarımıza katılmak için orada linki görebiliyorsunuz. Mutlaka Instagram sayfamızda takip edin ki e, belki siz kazanmışsınızdır. Orada gerekli duyuru yapıyoruz. E, kazanmanız halinde de gruplarımıza dahil olacaksınız. Bir hafta misafirimiz olacaksınız Süperstar grubumuzda Diyelim, e, hazırsanız da beğenileri gönderdiyseniz sevgili dostlar, abone olmayan izleyicilerimiz abone oldularsa hemen ilk maçımızı değerlendirmeye koyulalım çarşamba gününden. E, dün de hatırlarsınız bu ligden, Slovakya Ligi'nden bir değerlendirme yapmıştık. Başarılı olduk. Zilina maçından istediğimizi aldık. Ev sahibi bir buçuk gol üstü olarak değerlendirdik. üç bir sona erdi karşılaşma. Bu o kadar gollü mücadele olur mu? Çok emin değilim. Ev sahibi burada mutlaka Slovan, Slovan Bratislava gibi ligin en kaliteli takımına karşı kapatarak oynayacaktı. Biraz yer yer oyunu sıkıştırma ihtimalini görüyorum ki e, Bratislava'yı zaten Şampiyonlar Ligi'nden hatırlayacaksınız, tanıyorsunuzdur. Şu anda lider değil, şu anda lider Zilina takımı. Zilina daha iyi bir sezon geçiyor an itibariyle ama daha kaliteli kadrosu olan, daha kadro değeri yüksek olan taraf ve yıllardır da bu lige ambargo koyan taraf e, aslında Slovan Bratislava. Yani mutlaka burada da tabii ki maçın doğal favorisi. Ben konuk takımın öyle ya da böyle bu karşılaşmada, karşılaşma genelinde bir gol bulmasını bekliyorum. Burada benim sizlere önereceğim e, konuk takımın ayağından gelebilecek bir ikinci gol olacak. Potansiyel bir ikinci gol olacak. Oran teklifine bakıyorum. Deplasman bir buçuk gol üstü, e, gol üstü tercih için bir kırk dört. Bence ideal, yeterli bir oran sevgili dostlar. M B S üç maçıdır. Tabii yanına iki maç daha koymak durumundasınız ama güzel maçlarımız da var. Yine yayından ayıklayabileceğiniz güzel tercihler de var. O yüzden dileyenler deplasman bir buçuk gol üstü olarak değerlendirebilirler. Diyelim geçelim Almanya Kupası'na. Üst üste üç tane mücadeleyi değerlendireceğim buradan. Yine erken seansı aldığımı söyleyeyim. Biraz daha hani dün de öyleydi. Yani bu geride bırakmakta olduğumuz salı günde biraz daha erken seans maçları benim hoşuma gitmişti. Burada da yine yirmi seansını aldım. E, Freiburg-Hamburg mücadelesi tabii Freiburg e, Leipzig'e karşı son maçta hatırlarsanız iyi başladığı maçta, golü de bulduğu maçta üç bir mağlup oldu. Orada skoru e, koruyamadı üstünlüğünü. Hamburg'da çok ağır bir Elversberg mağlubiyeti aldı. Yani dört tane beş tane dört gol yemişti galiba. dört iki mi ne bitmişti ama çok da yani daha da fazlası böyle altı yedilere gidebilecek bir karşılaşmaydı. Hamburg gerçekten bu sene e, Bundesliga ikide ciddi savunma zafiyetleri gösteriyor ve biliyorsunuz direkt yükselme adaylarından biri ligin. Yani Bundesliga yıllardır hedefliyor. Yıllardır Bundesliga tabiri caizse e, burunlarında tutuyor. O yüzden hani kupaya ne kadar önem verirler, nasıl bir kadroyla çıkarlar, akıllar ligde mi olur? Bir de ağır bir mağlubiyet de aldılar biliyorsunuz. E, şüphelerim var açık konuşmak gerekirse biraz bu konu hakkında şüpheliyim. Freiburg ama bence kupayı isteyecektir sevgili dostlar. Tabii ki sıklaşan fikstür, yoğun maç trafiği kaynaklı bir rotasyon gelebilir. Birkaç oyuncu belki dört beş oyuncuya kadar değişebilir ama Freiburg Avrupa kupalarına katılmayı hedefleyen bir takım olduğu için e, kupada değil mi? En kolay, en kestirme yol. En azından Konferans Ligi, UEFA Avrupa Ligi için. O yüzden bence isteyecektir. Hafif bir ciddiyetli oyun bekliyorum. Ee, ev sahibi tabii ki galibiyeti iç saha avantajı da kaynaklı yakın ama ne olur ne olmaz diyerek bir kupa maçıdır diyerek iki ikiler, iki üçler falan da yanımızda dursun bence. Biz ev bir buçuk gol üstü diyelim burada sevgili dostlar. bir kırk birlik orandan Freiburg'un atacağı en az iki golü değerlendirme altına alabiliriz. Eğer ki aklınızda tabii ki Yatıyorsa diyelim. Paderborn Werder Bremen maçı, e, iki moralli takım. Paderborn, e, Köln gibi yine Bundesliga ikinin favorilerinden birini son lig maçında deplasmanda mağlup etmeyi başarmıştı. iki bir ile geçmeyi başarmıştı ve Bremen'de biliyorsunuz e, Leverkusen'a karşı iyi de mücadele ettiği maçta bir son dakika golü buldu. iki iki ile oradan iç sahada bir puanı kurtardı. E, iki takım da moralli geliyorlar. E, Paderborn'un iç saha avantajı var. Alt ligin takımı tabii, Bremen daha kaliteli kadro. E, ben hani çok böyle iki takımın birbirinden çekineceği bir karşılaşma olarak değerlendirmiyorum. Baktığımızda iki takım da bence oyuna girer. Paderborn da iç sahada biraz üzerine gider Bremen'in. E, yer yer mutlaka etkili olur. Bu da beraberinde yüksek bir tempo. O da beraberinde bence golleri e, bize getirebilir sevgili dostlar. Yani bol pozisyon bu maçta olacaktır. Bu pozisyonları da değerlendirmelerini bence bekleyebiliriz. Ortaya mesela üç gol atılabilir. iki buçuk gol üstü en ideal tercih olacaktır burada bir otuz dokuzluk oranıyla. Bir de bu seansın maçları bugün dikkat ederseniz salı günü e, çoğu ilk yarı bir buçuk gol üstü oldu Almanya Kupası'nın erken seansında. Tabii ben şu an geç seansı görmeden bu yayını yapıyorum ama e, burada da bir ilk yarı bir buçuk gol üstü denemesi neden olmasın? Yüksek oran kuponlarında iki sıfır beşten dileyenler bir ilk yarı bir buçuk gol üstü denemesi de yapabilir. Hatta ilk yarıdan VAR'la bile, K G ile bile başlayabilir gibi geliyor bana diyelim. Geçelim bir sonraki kupa mücadelemize. Frankfurt-Gladbach karşılaşması tabii e, yine yoğunlaşan maç trafiği olan takımlardan biri Frankfurt. Avrupa'da da biliyorsunuz mücadele ediyor. Yani Avrupa Lig şimdi kupa derken rotasyon bir kere kaçınılmaz. Ama iç avantajı var. Gladbach'ta yine yıllardır istikrar problemi olan bir takım. Hani böyle çok gollü maçlar, özellikle iki yıl önce falan hatırlayın, ilk yarılardan bir buçuk, iki buçuk gol üstler, dört buçuk, beş buçuk gol üstlerine giden karşılaşmaları, dört ikiler, dört üçler, beş üçler, acayip acayip maçlar oynuyor. Bu sene öyle bir istikrar da yok. Bazen bakıyorsunuz çok gollü maçlar oynuyor. Biraz daha oyuna giriyor. Bazen bakıyorsunuz biraz daha bekleyerek oynuyor. Yani Gladbach tam bir kapalı kutu haline gelmiş durumda ama e, ne kadar burada rotasyon yapacak olsa da bence Frankfurt tarafı maçı her şeye rağmen kazanmaya daha yakın sevgili dostlar. Ama yine dediğim gibi bir kupa maçıdır. Şimdi gelir burada Gladbach ekstra bir direnç ortaya koyar. Bir sürpriz gol bulur maçın başında falan. Yani Frankfurt onu anca çıkarır. Birbiriyle falan biter maç. Biz tüm bunları yanımıza alalım diyorum. Ve hangi tercihe gidelim? Turu Frankfurt geçer. Böyle bir tercihte şu anda e, baktığımızda açık, tam bir otuz yedi oranı var. Yani şansımızı olası bir yüz yirmi dakika artı hatta penaltılara kadar belki de taşımız, e, taşımış olacağız bu şekilde. Direkt galibiyetin de oranı biraz rahatsız edici. Onu da söyleyeyim ya. Frankfurt'un e, yani böyle çok <laughs> tabiri caizse bizim bazen kullandığımız ifade biliyorsunuz. Gel gel oranı da açılmış. bir altmış sekiz falan maç sonu bir. Hayırdır inşallah dedim ben de. O yüzden doksan dakikada burada sıkıntı olabilir sevgili dostlar. Ben şansımız dediğim gibi yüz yirmi dakika hatta potansiyel penaltılara kadar taşıma taraftarıyım. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz diyerek geçelim e, Serie A maçlarımıza. Empoli Inter karşılaşması. Tabii Juventus'la inanılmaz maç değil mi? dört dörtlük maç hafta sonu. Kenan Yıldız şahane bir performans ortaya koydu.
Ve e, bir Napoli gerçeği de oluştu bu ligde. Yani hem Juventus, hem Inter, hem Milan, e, Atalanta keza. Yani Atalanta direkt şampiyonluk adayı değil zaten ama hepsi e, Napoli'nin şu anda arkasındalar ve puan kaybını en azından bu tarz maçlarda e, tahammülleri yok. Ya burada gidip tabii ki zor deplasman, Empoli'de çok sert bir takım, iç sahada alan kapatarak oynayan, çok fırsat vermeyen, e, genelde kısır da maçlar oynayan, büyüklere karşı da ekstra motive olan bir takım. Kesinlikle ben kolay maç beklemiyorum. Onun özellikle altını çizeyim. Burada Napoli e, düzeltiyorum. Empoli mutlaka sıkıntı yaratır ama öyle ya da böyle Inter'sen bu kadar e, kadron genişse, ciddi bir kadro kaliten varsa, e, puan farkı da açılmış Napoli'yle. Ya biraz daha puan kaybederse bu takımlar belki Napoli araya açacak. O yüzden öyle ya da böyle kalitesi kaynaklı. Belki Inter burada çok iyi bir oyun oynamayabilir. Çok gümbür gümbür bir Inter performansı görmeyebiliriz ama ben bu virajı Inter döner diyorum sevgili dostlar. Maç sonucu iki oranına bakıyorum. Direkt galibiyetine Inter'in bir otuz beş bence değerli. Yanına biraz daha sağlam böyle bir ellilerin üzerinde falan bir oranınız varsa ikili kombine bile girebilecek bir karşılaşma. Yurt dışında zaten bir elliye yakındır bu. En az bir kırk yedi bir kırk sekiz vardır diye düşünüyorum. O yüzden maç sonu iki burada önceliğim olur ama oran yükseltmek isteyenler varsa da Empoli'nin sert iç sahadaki savunma karakterli oyunu ve Inter'in de yorgunluğu, sıkışan fikstür sebebiyle çok gollü maç beklemediğimi de söyleyeyim. E, dört buçuk altında mücadelenin kalması olası dolayısıyla sevgili dostlar. dört buçuk altında Inter galibiyetine giderseniz de oran bir altmış yediye çıkıyor. Tabii risk de beraberinde oranın arttığı gibi riskin de arttığını belirtelim. O yüzden e, daha sağlamcılar direkt maç sonucu ikiyi bir otuz beşten alıp çıkabilirler diyelim ve son maçımıza geçelim. Atalanta Monza mücadelesi, skor sorumuz olduğunu hatırlatalım. E, skor etkinliğimize katılmak için bu karşılaşma hakkındaki skor tahmininizi yorumlar kısmında, e, videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz sevgili dostlar. Onu da hatırlatmış olalım. Formda bir Atalanta var. Özellikle iç sahada gerçekten çok etkili bir takım. Hani bir Celtic maçında sıfır sıfırla bir belki kaza yaşadılar ama orada da ilk on beş yirmi dakika performansını e, görenleriniz muhakkak olmuştur. Gerçekten çok etkili başlamıştı. Orada çok daha farklı maç, çok daha farklı bir skor da ortaya çıkabilirdi eğer Atalanta ilk golü bulmuş olsaydı, erken bir gol bulmuş olsaydı. Ama son maçta zaten Verona yaptıklarını gördünüz. Tabii ki e, çok bir ölçü değil. Yani Verona'da ligin iyi takımlarından biri olmamakla beraber e, Monza'nın da böyle çok ahım şahım gittiğini söyleyemeyiz. Monza'nın da savunma zafiyetleri göze çarpıyor ve ligin en zor deplasmanlarından birine gidiyorlar. Ben Atalanta'nın burada çok Monza'ya şans tanıyacağını düşünmüyorum. Kalesinde gol görme ihtimali var. Atalanta hani gol yemeyen, savunma zafiyetleri göstermeyen bir takım değil ama yediğinin özellikle bu tarz takımlara karşı çok daha fazlasında atabilecek bir takım ve e, kritik detaylardan biri de şu ki sevgili dostlar, çok da maçlara ilk e, düzeltiyorum, iç sahada oynadığı maçlara çok da hızlı başlayan bir takım. Yani ilk yarıları çok hızlı giriyor Atalanta. Dikkat edin, bütün maçlara, iç sahada oynadığı maçlara çok çok hızlı başlıyor. Mesela burada direkt e, ilk yarıdan gelecek bir Atalanta golü. Mesela bir otuz yedi oranı var. Bir tane daha yanına koyduğunuz bir şey ya da yapıyorsunuz ya böyle, ben yapıyorum mesela kuponlar. Gruplarda da bazen öneriyorum işte. Ev ilk yarı sıfır buçuk üstü. İşte bir tane dep sıfır buçuk üstü. Oradan bir yirmi sekiz, biri e, böyle bir otuz sekiz, biri biraz daha yüksek böyle mesela bir kırkların üzerinde zaten iki kırklarda falan oranı oluyor bu tarz kuponların. Mesela onlara girer bu. Ev sahibinin ilk yarıdan atacağı bir gol. Benim de sizlere öncelikli önerim bu olacak. bir otuz yedi. Ha, biraz daha yüksek orana gideyim ya da ben ilk yere gitmek istemiyorum. Şansımı maç geneline taşıyayım diyorsanız da maç sonu bir ve iki buçuk gol üstü yaparsanız da oran bir altmış sekiz seviyesine kadar çıkıyor sevgili dostlar. Maçı gördüğümden beri de aklımdan geçen skor üç bir açıkçası. Benim kendi skor tahminim. Sizler ama etkilenmeyin. Kendi tahminlerinizi e, yorumlar kısmında yazabilirsiniz diyelim ve e, çarşamba yayınımızı burada sonlandıralım sevgili dostlar. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Beğeni desteklerinizi bekliyorum. Çıkmadan yine şöyle yaparak e, ben de beğenileri hatırlatmış olayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol butonuna tıklayarak sizler de mutlaka aramıza dahil olun. Ücretli gruplarımız hakkında bilgi almak için de yine onun da e, altyazısını çıkmadan verelim. Telegram ya da Instagram adreslerimizden bizlere ulaşabiliyorsunuz. Her ikisi de hem Telegram hem Instagram iletişim adreslerimiz videonun açıklama kısmında mevcut. Altta sabitlenmiş ilk yorumda da keza yine bulabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, ve Spor Toto yayınımızın da çarşamba günü kanalımızda olacağını belirterek dediğim gibi sizlerle vedalaşalım. İzlediğinizden dolayı tekrar teşekkürler. Hepinize bol şanslar çarşamba tercihlerinizde. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.